Hepinize merhaba arkadaşlar. Meltemle Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımdan sesleniyorum. Ee, arkadaşlarım kahve içmesine gelecekler. Ben de pratik tarifler hazırladım bir gün öncesinden. Bu tarifleri sunumlarını birlikte yapacağız. Bu arada mutfağım da çok merak ediliyordu. Yani çok yeni bir model değil. on bir yıllık mutfak dolaplarım. Ama ben gerçekten çok severek kullanıyorum. Siyah beyaz benim en sevdiğim iki renk. Dilerseniz hemen tariflerimin sunumlarına geçelim. İlk olarak dün hazırlamış olduğum ıslak kurabiyelerimi sunum tabağıma alacağım. Üzerlerine de biraz Antep fıstığı tozu serpiyorum. Şimdi ise Starbucks kurabiyelerimi sunum tabağıma alıyorum. Bu arada bütün, e, yaptığım bu tarifleri açıklamalar kısmına tariflerini yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da Meltemle Mutfak hesabımdan da bakabilirsiniz.
Bir de bu şekilde kuplarda tiramisu hazırladım. E, bu da çok güzel bir tarif. Bunu da açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdi süslemesini yapalım. Süslemek için e, bu şekilde desenli bir spatulam var. Bunu bu şekilde koyacağım ve kakaoyu eleyeceğim. Son olarak yapmış olduğum tuzlu kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum. Bu tarif de gerçekten çok güzel oluyor. Instagram takipçilerim bilirler. Yapan çok kişi olmuştu tuzlu kurabiyemi. Gerçekten siz de bu tarifi deneyin arkadaşlar ve mutlaka yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Evet, tuzlu kurabiyelerim de hazır. Mutlaka denenmesi gereken şahane bir tarif arkadaşlar. Bir de bu şekilde kayısı tabağı hazırladım. İçerisine ceviz koyarak siz de kahveye gelen arkadaşlarınıza hazırlayabilirsiniz. Evet, hazırlıklarım yavaş yavaş son buluyor. Şimdi ikramlıklarımı balkondaki sehpama yerleştireceğim.
Evet, her şeyimi hazırladım. Arkadaşlarımı bekliyorum. Bir Türk kahvelerimiz yapılacak. Bu arada bu vlog çekimimi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonra bu tarz videolar hazırlamak istiyorum eğer beğenirseniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde, videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.